Neden Avrupa ile ortaklık başınıza belalar açacak, açıyor, açmak üzere onu anlatacağım. Onları da uyarıyoruz. Yani bir Hristiyan, Avrupa derken Hristiyan, Hristiyanla ortaklık başına beladan başka bir şey açmaz. Müslüman olmadıkça, çünkü o lanetli gibidir. Onu anlatacağım şimdi. Yani o Müslüman olmadıkça Maide 14'teki olay videolarda anlattım ya. Maide 14 ve 64'te anlatılıyor. Rab diyor, söz aldık sizden diyor. Bunlar ama sözlerini tutmadılar diyor Hristiyanlar diyor. Okuyun arkadaşlar, videolarda anlattım. Kendi ya da doğrudan Kur'an.com'da oku. İngilizcesi, Türkçesi hepsi var. Yani Hristiyanla ortaklık orada anlatılan kıyamete kadar sürecek olan o nefret ve düşmanlık kendi aralarında Hristiyanlar. Yani seni de çeker işte arasına. Başına beladan başka bir şey açmaz Hristiyan. Anladın mı? Ama gerçek samimi Hristiyan, Müslüman olan Hristiyan başka. Onun için eleme yapmak zorundasın. Sen onların birliğine girmeyeceksin. O senin birliğine gelecek. Müslüman olan, samimi Hristiyan. Haçı kıracak. Mehdi çıktı diyecek. Haçtaki İsa olmadığını biz öğrendik. Kur'an doğru söylüyormuş diyecek. Bize katılacak. Sonra adam gibi adam olur. Şimdi sana anca başına bela açar. Ukrayna'da olduğu gibi Rusya'yla böyle böyle. Yani Hristiyan eşittir bela arkadaşım. Avrupa Birliği şu bu falan. Yani Hristiyan Birliği peşinde koşma. Sen ona değil, o sana katılacak. Türk Birliği kursan, tamam mı? Heh, Müslüman, Türk, İslam neyse. İşte İslam desen daha iyi tabii. O zaman isimler sorun olur. Adam diyelim Ukrayna bize katılmak istiyor, Müslüman oldu. Ama Türk değil, ne yapacaksın? Yani kendini kısıtlama. Türk Birliği değil, İslam Birliği yap. İslam Birleşik Devletleri. United States of Islam. Yani ya da Anatolia'da ama dini İslam olur. Ya o isimler sorun değil, sonra bulunur. Ayarlanır da. Yani sen Hristiyanın peşine koşma. Çünkü Hristiyan eşittir bela. Neden? Maide 14'e bak, anlarsın. Kıyamete kadar diyor, bak dikkatini çekeyim. Kıyamete kadar bitmeyecek bir nefret, kin aralarına soktuk diyor. Rab cezalandırıyor. Hristiyan yani bir lanetli gibi kaç yani Hristiyandan, anladın mı? Haçı gördüm, <laughs> aman Allah korusun git başımdan de. Sana katılır, haçı kırar, tamam. O zaman lanet kalkar üstünden. Anladın mı? İşte o yüzden Erdoğan'dan ve Avrupa Birliği'nden uzaktır diyoruz sana. Mehdi benim, gerçek Mehdi benim çocuklar. Gerçekten benim.
Bu işaretler, sahnekteki, buradaki işaret, sırtımdaki hepsini gösterdik. Güneşi gülümsettik. Daha ne yapayım? Ayı da mı yarayayım? Tövbe tövbe ya. Benim işte buradayım ya. Dinleyin ama biz itaat edin. Biz savaşa mı gireceksin şimdi Ukrayna? <clears throat> Yani Hristiyanlar arasındaki yani Hristiyanlar arasında Rabbin onlara gazap etmesiyle oluşan bir savaşa sen niye taraf oluyorsun ki? Sen Müslümansın değil misin? O zaman git Müslüman olan ben geleyim başa. Zaten Atatürk'ün vasiyeti varmış, Mehdi benim ya. Siz saçma sapan yönetiyorsunuz insanları, ülkeyi dünya savaşına falan sokacaksınız ya. Manyak mısın arkadaşım? Sen Hristiyan falan değilsin. Ne Hristiyan peşinde koşuyorsun? O senin peşinde koşacak. Allah Allah. Kurtulun şu adamdan. Saçmalıyor. Türkiye'nin Amerika'nın Avrupa'nın yanında görüyorum falan diyor ya. Böyle nasıl Mehdi bu böyle? Süfyan olur ondan olsa. Allah'ım ya. Savaşa sokacak sizi adam. Kurtulun hemen. Yani insan tabii panikliyor sonuçta. Bir sürü çoluk çocuk Türk insan ölecek. Hristiyan o kendi problemi. Haçı kırsın, ben uyardım. Haçı kırarsa bunların hepsi ortadan kalkar. Ben de birleşirlerse hiçbir sorun kalmaz. Yahudi olsun, Hristiyan olsun. Hepsi dünya cennete döner. Ben de birleşirler. Ama birleşmiyorlar. Tanıyamıyorlar ki. Türk tanıyamıyor ki, ona ne diyeyim şimdi ben. <laughs> Ne diyeyim? Ben çabalıyorum arkadaşlar ama bir like yapıp destek olmazsanız da o zaman ne haliniz varsa görün, ne diyeyim. <laughs> Allah rızası için burada izledik. Muhammed'i yalanı çıkarmadık ama siz bir like bile çok gördünüz. Tanıyamadınız belki. Neyse. Kararı Allah verecek. <clears throat> Rabbin takdiri. Ben görevimi yapıyorum. Sen beğen beğenme, bana ne. Ben görevimi yapıyorum. Evet. Hristiyanla ortak olursan Hristiyanın tepesindeki o lanete de, o ne diyelim, lanet mi diyelim, gazap mı? O bitmeyecek olan savaşlara da ortak olursun sen. Ama senin de başın ağrır. <laughs> Senin askerin de ölür sonra onların arasında. Tamam mı? Sen birlik kuracaksın, o sana gelecek. Sen ona gitmeyeceksin. Heh. Çünkü Hristiyan eğri yolda. Yahudi de öyle. Doğru yolda olan Müslüman ama o da hasta bir durumda. İşte benle iyileşecek işte. Tanıyabilirseniz bir zahmet. <laughs> Mehdi benim ben. 8 senedir benim.
Çabalıyoruz. Ne yapalım? Yani tavsiyem Avrupa'dan uzak dur. Avrupa eşittir, yani Hristiyan eşittir bela. Haçı kırıp kırmadıkça Hristiyan başına beladan başka bir şey açmaz. Bunu bileceksin. Savaşa girersin. Ukrayna'da olduğu gibi. Rus'u karşına alacaksın şimdi. İyi mi olacak? <laughs> Deccal Amerika zaten, bilmiyor musun? Anlatmadık mı sana? <clears throat> Neyse. Tamam, toparlayalım. Evet, lafı fazla uzatmayayım. Maide 5. sure. Maide 14. 14. ayet ve 64. ayeti oku. Kur'an.com'da. İngilizcesi hepsi var, Türkçesi hepsi var. Oku, gerçeği gör, Hristiyan eşittir bela olduğunu anla. <laughs> Üzerinde bak ne diyor? Kıyamete kadar sürecek bir nefret soktuk aranıza diyor. Yani Hristiyan birbirine düşecek o 3-4 mezhep olayı var ya. 4 mü 3 mü neyse. Birbirine girecekler onlar yani. Sen niye katılıyorsun aralarına girip? Sen Müslüman değil misin be adam? Çık oradan. NATO'dan çık, Avrupa'dan çık. <clears throat> Hristiyanla Yahudi'den uzak dur. Onlar sana gelecek Müslüman olup sen ona gitmeyeceksin gerizekalı. Neyse. Öyle dinlemiyorsunuz, tanıyamıyorsunuz. Tepeme attırıyorsunuz. Ne yapayım? Uyarıyorum, görevimi yapıyorum işte. Erdoğan'dan kurtul. Çünkü Erdoğan kurtuluşu <laughs> Hristiyan da haçta gören biri. Haçta yardımcı olmaya çalışacak biri. Onunla birleşecek, ona aman açtım canım benim diyecek biri. Nasıl Mehdi'se? Papazın Mehdi'si. <laughs> Anlatmıştım. Nostradamus'un Mehdi'si o. Muhammed'in anlattığı benim. Beni dinleyeceksin. Gerizekalılık yapma. Ben uyardım. Tersisin arkadaşlar. Erdoğan sizi yanlış yönlendiriyor. Haçlı'nın Mehdi'si o. Muhammed'in anlattığı benim ben. Beni dinleyeceksin. Erdoğan'dan kurtul. Tamam. Bu kadar. Tanıdın, tanıdın, tanımadın. Artık Ukrayna'yla beraber Rusya'yla kapışırsınız. Aferin size. <clears throat> Neyse. Tersisin. Ben uyardım.